Arkadaşlar bizim yeni bir projemiz var. Şöyle bir küçük tuvaletimiz var. Ee, burada gri ve beyazlarla çalışıp biraz modernize etmeye çalışacağız. Ayrıca iki tane de kapaklı dolabımız var. Arkadaşlar dün biz ilk katı atmıştık. İlk katı görüyorsunuz böyle korkunç. Nereden boyandı dediğiniz şekilde bir ilk kat. Bugün ikinci katı atacağız. Tuvaletimizde de yine e, duvarlara iki kat beyaz sürüldü. Altı açık renk olduğu için zaten hemen şey yaptı. Şurası turunculu pembeliydi. Şöyle çok yakına gelince o da belli oluyor. Orada bayağı bir kapattı. E, yerde ve duvarda antrasit gri kullandık. Onu tek kat yaptım. Bugün ikinci katı devam edecek. Ayrıca demiştim bir dolabımız daha var diye. O da içeridekiyle aynı mantık. Şu bildiğiniz dolaplar var ya, şu kahverengi. Onlardan yine bakın belli belirsiz incecik bir kat attık dün. Hem yanlarına hem önüne. Şöyle geri çıkayım. Cansucuğum boyayı hazırlıyor. İkinci katlarını atacağız. Zaten söylüyorum sizlere de tatlı gri gibi renkler iki katta tamam. Tuvaleti de halledeceğiz. Bir projeyi daha tamamlamış olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şunları da kapatacağız galiba. Ben bugün hiç hikaye çekmediğimi anca fark ettim. Tabii e, biliyorsunuz dokuzda yasak var. Koştur koştur işi yetiştirmeye çalıştık bu saate kadar. Hani aman bitsin kalmasın. Bakın şöyle. Buranın lambası yok. Şöyle küçük bir lambayla aydınlanıyor. Yapılacak takılacak inşallah hepsi. Şöyle tatlı gri rengimiz. Bakın beyazla arasında çok bir fark yoktur. Şöyle, bu da diğer gömme dolabımız. Kahverengi olan bakın. Tam olarak bitti güzelce. Şöyle buradan çekeyim. Onda yine kulpları takılacak. En son katlarını incecik komple bir attım. Şu an kurumadalar. Şöyle bakın misler gibi oldu. Tam oraya göre. Tuvalette de yine e, fayansların dört katını attım. Gelir gelmez ara vererek. Fayanslar dört kat beyaz. Karşının ikinci kat antrasitinde gördüğünüz gibi antrasit ikinci katta oturuyor. Duvar tamam. Yerde bu e, mozaik taştı, eski halini gördünüz. Bayağı bir delikler falan vardı. Onları rölyefle falan doldurdum, zımparaladım, doldurdum, zımparaladım. Şu an bir kat daha geçeceğim. Sonra sıvacağım var.
Abi dışarısı buz tutuyor.
Ve son anlarda final yerin sıvı camını, duvarlara da komple sıvı cam sürdüm. Şöyle duvarlar çok parlayamıyor belki ama yerden burası da böyle olmuş oldu.
Maybe we could waste time. Maybe we could waste time.